Hollanda Ligi ekiplerinden N E C Nijmegen'in geçen sezon başında bir milyon euro bonservis bedeli karşılığında kadrosuna kattığı Başar Önal bu sezon ligde parlayan genç oyuncuların başına geliyor. yirmi bir yaşındaki orta saha oyuncusu ligde çıktığı on dört maçta üç gol, yedi asistle Avrupa ve Türkiye'den takımların dikkatini çekmeye başladı. Soccernews'un haberine göre Beşiktaş, Başar Önal'ı transfer etmek için Nijmegen'in teklifte bulundu. Ancak istediği yanıtı alamadı. Habere göre Beşiktaş'ın teklifini Başar Önal reddetti. Siyah beyazlıların yanı sıra Türkiye'den bir takım daha Ümit Milli oyuncu için teklifte bulundu ancak o da istediği yanıtı alamadı. Haberde Başar Önal'ın şu an takımdan ayrılmayacağı ancak sezon sonu yeni bir takıma gidebileceği iddia edildi.